CoinMarket Haber kanalından herkese merhaba. iki bin yirmi bir içinde birkaç kez doğru çalışan indikatöre göre Bitcoin, büyük bir yükselişin eşiğinde. Bitcoin B T C fiyatında, iki bin yirmi bir boğa rallisinde gözlenen geleneksel indikatör çalışırsa, büyük bir yükseliş hareketi görülebilir. Twitter'da Parabolic Matt ismiyle tanınan zincir üstü analist Matthew Hyland, on altı Aralık'ta attığı bir tweette Bitcoin'in momentum göstergesine dikkat çekti. Momentum göstergesi, büyük yükseliş potansiyeline işaret ediyor. Bitcoin hala elli bin doların altında ilerliyor olsa da, geçmiş döneme kıyasla kapanış fiyatlarını ölçen momentum göstergesinde uzun vadeli bir düşüş trendinden çıkıldı. Bu tür bir kırılım bu yıl iki kere gerçekleşti ve her birinin ardından B T C, U S D paritesi kayda değer bir yükseliş yaşadı. Hyland, yorumunda, önceki iki seferde aylar süren düşüş trendinden çıkılmış, ardından büyük bir yükseliş hareketi gelmişti, dedi. Fiyat hareketinin, yalnızca yukarı yönde olacağını garanti değil belki ama momentum verileri bu ay yanıp sönen çok sayıda zincir üstü ölçüm içeriyor. Hyland, son derece iyimser fiyat tahminleriyle tanınıyor ve geçen ay, Bitcoin'in Ocak iki bin yirmi ikide iki yüz elli bin dolara ulaşacağını ve popüler stok akışı fiyat modelini geçersiz kılacağını tahmin ederek ortalığı karıştırmıştı. Analizin devamında, hem momentum göstergesinin hem de Bitcoin'in günlük zaman dilimlerindeki göreceli güç endeksinin R S I, tüm zamanların en yüksek seviyesi olan altmış dokuz bin dolara yükselmeden önce yerel bir dip yaşadığı Eylül ayındaki davranışa benzetti. Güncel haberler için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.